Selamünaleyküm. Evet arkadaşlar, bugün kırlangıç otu denememizin ikincisini yapacağız inşallah. Bunlar balkonumda yetiştirmeye çalıştığım kırlangıç otları. Maşallah bu çok güzel. Bunlar kendini yeni yeni toparlamaya başlıyorlar. Bunları Trabzon'dan getirdim. Genelde bunların merkezi zaten Karadeniz. Evet, şimdi ikinci denememize geçiyoruz. Yaprağımızı saksımızdan kestik. Şimdi uygulama yapıyoruz. Uygulama yapmak için ilk önce şöyle bir tane kesiyoruz. Yalnız bunu keserken dikkat etmemiz gereken bir şey, kestiğimiz zaman çok fazla bekletirsek bitkinin yaprağındaki bütün öz suyu yaprağın ucuna birikir. İlk uygulamada aşırı derecede rahatsız eder. Kestikten sonra hemen 10 saniye içinde uygulamanız lazım. 3. 4. uygulamadan sonra göz bu olaya biraz daha alışıyor. Biraz daha miktarı fazlalaştırabilirsiniz. Hatta şöyle yaprağın daha büyüğünden alabilirsiniz veya şuradan alabilirsiniz. Benim ikinci uygulama olduğu için az olandan alacağım. Şöyle keselim. Bismillahirrahmanirrahim. Kestik. Evet, buradan çıkıyor. Şunu da keselim. Onu da kestik. Oradan bakalım çıkıyor mu? Evet, oradan da çıkıyor. Biraz bekleyeceğiz. Bu çok az sanırım. Şundaki iyi. Bundaki çok az. İnşallah görünüyordur ekranda net olarak. Turuncu bir suyu var. Ama bayağı bir az. İkinci uygulama için sanırım yeterli. Uygulama için gözlerimizi tam açıyoruz ve yukarıya bakıyoruz. Sürüldüğü zaman kapatıyoruz. Yaklaşık yarım dakika kapalı tutuyoruz. Şu anda hiçbir acı yok. Kapatıp açtığımız zaman acıyor tabii. Şöyle yapalım. Acı hala yok. Bir kapatayım. Evet. Acı başladı. Hemen alnımızı, şakaklarımızı, elmacık kemiğimizi, her tarafımızı güzelce masaj yapıyoruz. Söylediğimiz gibi bundaki maksat, acıdan dolayı kaslarımız birden geriliyor. Gerildiği zaman da dolaşım otomatikmen yavaşlıyor. Kan dolaşımının hızlanması lazım. Kasların gevşemesi lazım. Sinüs boşluklarının üzerinde olan bütün kasların gevşemesi lazım ve harekete geçmesi lazım ki sinüslerimiz komple boşalsın. Bir iki kere gözümüzü açıp kapatalım. Of, şey yayılsın.
Kırlangıç otunun öz suyu yayılsın ve kafamızı böyle eğip sürekli masaj yapalım. Yaklaşık 10 dakika bu acıyı çekeceğiz. Şifa Allah'tan. Bakalım. Evet, bu şekilde ovalarken kesinlikle gözlerinizden acayip derecede yaş akıyor. Göz kanalları aktif hale geliyor. Gözyaşı kanalları. O esnada burnunuzdan gelecek akıntıya ve gözünüze asla elle dışarıdan müdahale etmeyin. Bir mendil, selpak herhangi bir şey kesinlikle sürmeyin. Bırakın burnunuz eğer akıyorsa asla ve asla dokunmayın. Kesinlikle mendil kullanmayın. Elinizle müdahale etmeyin dediğim gibi. Ve gözünüzü kesinlikle böyle şu şekilde filan bir şeyle sürmeyin. Bırakın doğal akışına. Nasıl devam ediyorsa gözleri, nasıl gözlerim güzel yanmış mı? Yakından alabiliyor musun? Ah, yanlış yaptım, burnumu çektim mesela. Çekmeyin. Of. Ortalama 5 dakika ile 10 dakika arasında gözlerde bir acı hissediyorsunuz ve yavaşlıyor. Zamanla hafifliyor acı. Tabii gözlük kullanıyorsanız kesinlikle gözlüğü gözünüze takmamanız lazım. Tekrar gözü eski tembelliğine getirmemek için. Bırakın gözlüğü mümkün olduğu kadar çok mecbur kalmadıkça asla kullanmayın. Kullanırsanız da çok kısa süreli kullanın. Ama kullanmamanız şiddetle tavsiye edilir. İkinci seansı yaptık. Birkaç gün sonra gözümüz biraz daha dinlendikten sonra tekrar iğne testi yapacağız. 10 tane iğnemiz vardı. Ancak 4'üne iplik takabildik. Diğerlerinin bırakın iğnenin deliğini kendisini bile zor gördük. Bakalım diğer iğne testimiz nasıl olacak? Bunu da sizle paylaşacağım inşallah. Şifa Allah'tandır diyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.